Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bizim toplumumuzda, eski toplumlarda veya Arabistan toplumuna baktığımız zaman da cahiliye zamanı özellikle dilin, lisanın çok önemli olduğunu görürsünüz. Yani hatta şu örneği vermek burada çok doğru olabilir. Efendimiz Aleyhisselam zamanında bazı şairler vardı. İnsanlar o şairlere özellikle para verirlerdi. Mesela bu aileyi sevmiyor ya, o ailenin aleyhine böyle onu kötüleyecek şekilde ne yaparlardı? Şiir yazdırırlardı ve o şair o şiiri yazdıktan sonra insanlar o aileyi hep kötülerdi. Veya bir insan kendi ailesinin övülmesi için ne yapardı? Para verirdi. O aileyi öven şiirler yazılırdı. Bundan dolayı da o aile çok yüceltilirdi. Yani lisan, söz her zaman öndeydi. Şu an günümüzde de aynıdır değil mi? Seviyorum kelimesiyle sevmiyorum kelimesinin arasında çok ince bir fark vardır. Veya iyi ki varsın demesiyle sen iyi ki varsın deyip arkasına daha güzel sözler eklediğiniz zaman da o insan daha mutlu olur değil mi? Ondan dolayı Allah Azimüşşan bizi bizden daha iyi bildiği için Kur'an-ı Kerim'i lisan üzerine indiriyor. Yani Musa Aleyhisselam zamanında hep sihirler vardı, büyü yapılıyordu. Ona göre bir mucizeler geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında ise söz, lisan önemli olduğu için Kur'an-ı Kerim bu şekilde daha yüce bir şekilde geldi. Yani ala külli hal anlatmak istediğim şey söz önemli. Allah Azimüşşan da Kur'an-ı Kerim'de ekseru amela demiyor. Yani çok amel demiyor. Ne diyor? Ahsenu amele. Güzel bir amel diyor. Şimdi bir insan çok amel yaptığı zaman mı kazanıyor veya güzel bir amel yaptığı zaman mı kazanıyor? Bunun için iki misal anlatacağım Efendimiz Aleyhisselam zamanında. Şimdi birincisi şu. Efendimiz Aleyhisselam bazı sahabeler rüyasında görürdü. Bazen de Efendimiz Aleyhisselam başka bir sahabeyi rüyasında görürdü. Böyle bir olay anlatacağım. Efendimiz bizzat dünyadayken bu rüyayı görüyor. Harise bin Numan radıyallahu anh'ın cennette bir makamda Kur'an-ı Kerim okuduğunu görüyor ve çok güzel okuyor. Bundan dolayı da Efendimiz Aleyhisselam oturuyor onun arkasında dinliyor o Kur'an-ı Kerim okumasını. Sabah uyandığı zaman da Ayşe anamıza anlatıyor bir rüyasını. Diyor ki ya Ayşe, yani Harise bin Numan ne yapmış da bu amele ulaşmıştır diyor. Ayşe anamız da diyor ki ya Resulullah diyor, onun diyor yaşlı bir annesi var diyor, o annesine iyilik eder diyor. Ve tahmin ediyorum da yani bu iyiliğe, bu mükafata o amelinden dolayı ulaşmıştır ya Resulullah diyor. Efendimiz Aleyhisselam 3 kere ne diyor biliyor musunuz? İyilik dediğin işte budur. İyilik dediğin işte budur diyor 3 defa. Şimdi bakıyorsun bu insan aynı zamanda gidip annesine iyilik yapıp dışarıdaki insanlara da iyilik yapabilirdi. Veya bu insan annesine iyilik yapmayıp çok insanları ümreye, hacca da gönderebilirdi. Ama ne yaptı? Annesine iyilik yaptı. Yani ekseru amela değil de ahsenu amela oldu. Güzel bir amel oldu. Yani bizi kurtaracak olan da aslında çok milyonlarca böyle işte sadaka, infak etmemiz değil de belki de yaptığımız küçük bir ibadet de Allah'ın rızasını kazandırabilir. Zaten biz cennete girmeye çalışmıyor muyuz? Allah'ın rızasını kazanmaya çalışmıyor muyuz? Ondan dolayı iyilik yapacağımız zaman da küçükten işte bundan ben cenneti kazanamam diyemeyiz. Veya bir kötülük yaptığımız zaman da bu küçük kötülüktür. Bundan dolayı biz cehenneme giremeyiz, gireriz de diyemeyiz.
Ondan dolayı küçüğü büyüğü değil de biz ahsenu mu ekseru mu, yani güzel mi yoksa çok mu? Burayı ayırt etmemiz gerekiyor. Biz çoğa değil de güzel bir amele talip olmamız gerekiyor. İkincisi ise şudur: Efendimiz Aleyhisselam Mekke'yi hicret edeceği zaman da bazı stratejiler kullandı. Yani dedi ki ben orayı kılıç kaldırmadan, yani kan akmadan Mekke mükerremeyi alacağım dedi ve bazı önlemler aldı. Bunlardan bir tanesi de Medine'nin etrafına bazı insanların, güvenilir insanların yerleştirilmesi oldu. Yani Medine'den hiçbir insan Mekke'ye haber ulaştıramayacaktı. Hatta Efendimiz Aleyhisselam kaynaklarımızda geçiyor. Ayşe anamıza bile söylemiyor. Kimseye söylemiyor. Az bir insanın bildiği bir şey bu. Ama nereden oluyor? Bir tane Hatib bin Ebi Belta radıyallahu an, kendisi Bedir ashabındandır. Bu haberi alıyor ve oradaki bazı akrabalarının işte korunması için bir mektup yazıyor. Bu mektubu da Ebu Leheb'in bir tane kadın kölesi var. O kölenin saçına yerleştiriyor. Ve bu haberde Efendimiz Aleyhisselam'a Cebrail Aleyhisselam tarafından bildiriliyor. Ve Efendimiz Aleyhisselam Ali Efendimiz'e beraber iki sahabeye daha bu görevi veriyor. Ve o kadını bulun, ondaki mektubu bulun, getirin diyor. Şimdi arıyorlar, o kadını buluyorlar ama o notun nerede olduğunu bulamıyorlar. Aralarından biri diyor ki ya not yok. Hayır, Resulullah dediyse diyor Ali Efendimiz, o not bu kadında diyor ve ondan sonra saçının arasında bir yerde olduğunu görüyor. Ve tabi o sahabi Hatip bin Ebi Belta yargılanıyor. Ömer Efendimiz diyor ki hemen onun kellesini uçuralım ya Resulallah. Peki Efendimiz Aleyhisselam ne diyor biliyor musunuz? O diyor Bedir ashabındandır. Bedir ashabındandır. O Allah ve Resulünü sever diyor. Bak, yaptığı şey yanlış değil mi? Normalde bir sırrı başka bir insana anlatıyor ki Efendimiz bunun gizli kalmasını emrediyor. Ama o sahabi ne yapıyor? Bir yanlışa düşüyor. Ama Efendimiz Aleyhisselam ne diyor? O Bedir ashabındandır diyor. Yani ekseru amela değil, ahsenu amela. Girdiği bir Bedir savaşı o insanı kurtarıyor. Ondan dolayı günümüzde yaptığımız belki de böyle yüzü düşük şekilde gelen bir insanın bize yardıma ihtiyacı vardır. Bizden yardım ister. Ona yaptığımız belki bir iyilik bizi cennete götürebilir. Hep anlatılıyor ya hani bir kadının işte susayan bir köpeğe su vermesi bir insanı kazandırabiliyor. Ondan dolayı biz her zaman çoğun değil de güzelin üzerine çalışmamız gerekiyor. Allah Azimüşşan bize güzeli ve çoğu aynı anda yapmayı bize nasip etsin ve asla ve asla Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetinden ayırmayı, ayrılmamayı bize nasip etsin inşallah. Allah Azimüşşan bizleri burada topladığı gibi cennette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda toplamayı bize nasip etsin inşallah. Günümüzde de Bedir ashabının yaptığı amelin aynısından bizlere yapmayı nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.